Hepinize merhabalar. Bella Oyun Ailesi yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Selam. İnşallah internet çeker. Sıradaki oyunun başlamasına 00 diyor ama başlamıyor. Niye? Niye başlamıyor? Neyse, yaz tatiliniz nasıl gidiyor? Benim çok güzel gidiyor. Çok eğleniyorum. Allah. Bir cihaz değişikliği yaptım. Tabletten çekiyorum videoyu. Bir gün bilgisayardan da çekmek çok isterim. Ama bilgisayar beni çok yoruyor. Kamerayı ayarlayayım, onu yapayım, bunu yapayım derken o işler çok uzun sürüyor. Ondan dolayı tablet, telefon yani. Öyle. Onlardan çekeceğim. Gidip televizyondan çekecek halim yok ya. Bir şey diyeceğim, neden oyun başlamıyor? Onu da anlamadım. Onu da anlamadım. Oyunun başlamasını diyor. 00 diyor. Ama başlamıyor. Benim internetimde bir sıkıntı var. Umarım benim internetimde bir sıkıntı yoktur. Çünkü videoyu çektiğim gibi rezil olmak <laughs> istemiyorum. Ama rezil olmak benim işim ya. Arkadaşlar hello, niye başlamıyor oyun? Kanka bakın yürüyüşe bak. Avatarıma lütfen söz etmez misiniz? Hesabı yeni açtım bu arada. Hesabı açalı bir iki gün falan oldu. Eski hesabıma girmek çok isterdim. Yani Ablan Star bebeğime. Çünkü orada takipçilerim de var. Bana istek yollamışsınız. Onlar da var ve ben Allah tabletim. Ben de istek yolla. Aa, ne yapıyorsun be çocuk? Oyun başlamıyor arkadaşlar. Oyun başlamıyor. Oyun başlamıyor. Şaka mı? Neden başlamıyor? Hadi reset atacağım ben. İki kişi var oğlum. İki kişi var. Allah aşkına. İki kişi olduğu için başlamıyor. Şaka mısınız? Casus bu ne? Ben server değiştirip geleceğim hemen. Server değiştirip. Hello, yeni bir server bulduk. Geldim. Ve 2 saat size sıkılmayın diye oyunun bitmesini bekledim arkadaşlar. Şaka mı? Bu arada aktif Roblox videosu çekmeyi çok düşünüyorum. Ama zamanım yok gerçekten. Tatile gitmeme çok az kaldı maalesef. 2 gün kaldı arkadaşlar. <laughs> Ve yani bayağı kalacağım için orada video çekmeyi denerim. Aa, 4 mevsimden birinin adı. Tabii ki ilkbahar oğlum. Bu ne oğlum, klavyeye bak. İlkbahar. Hadi. 6 blok kazandık ya. Abicim ama yaz daha şey kısa. Değil mi?
Yaz yazardım da normalde en sevdiğim mevsim yaz. Ama doğduğum mevsimin adını yazmak istedim. Ama bak benimle aynı mı yaz bu Carla isimli şahıs varlık? Hangisi? Gerizekalı mısın kardeşim? 4 mevsim var ya. Oha, kızın üstündeki kıyafet çok iyi değil mi? Çok iyi bu arada. Sebze mi? Abi bak rezil olacağım size ya. Ben sebze bilmiyorum. Ben malım arkadaşlar. Ben sebze nereden bileyim? Ben sebze mi yiyorum? Patates. Heh, patates yes. Oldu, sebze oldu. Çünkü başka bilmiyorum ben sebze. Sebze yemiyorum ben. Ne yedim de sebze olarak hiçbir şey yemem ben sebze. Meyve. Çilek. Iy, şeftali, nektarin. Nektari. Mal mısınız? Erik. Oğlum eriğin İngilizcesi yok ya. Çilek, çilek. Çilek. 10. 10 puan. Oo, 10 blok kazandım. Yes. <laughs> Neredeyse en yükseğiniz benim. Neredeyse. Hatta öyle miyim yoksa? Aa, ben ava giderken avam. Aklıma bir şarkı geliyor ama söylemeyeceğim. Çünkü sesim güzel çıkmıyor ya. Umarım bu arada sesim kaymıyordur. Umarım kaymıyordur. Kayabilir bu arada. Benim suçum değil arkadaşlar. Allah Allah. Avustralya. Bu size 9 puan verecek. Amerika mı yazsaydım acaba bakalım. Amerika kaç puan veriyormuş? Amerika. Ay 7 puan ne yapayım ben? Ama Birleşik Devletleri. Oğlum her türlü 7 puan veriyor. Aa, bakalım arkadaşlar bu turun kazanını görebilecek misiniz videoda? Belki göremezsiniz. Çünkü 10 dakika falan çekmek için yer ayarladım. Umarım 5 dakikaya sığarsın. Kanka. Tek bir tur olacak bu arada. Tek bir tur ya. Brookhaven. Aklıma hiçbir şey gelmiyor başka. Brookhaven nasıl yazılıyordu oğlum? Brookhaven. Değil mi böyle? Unuttum oğlum. Oynamaya oynamaya. Herkes Brookhaven demiştir bu arada. Bu arada Brookhaven bayağı değişmiş. Brookhaven, Brookhaven değil. Çok başka bir yer. Ben de oynamıyorum artık. Benim için eski bir oyun olarak kaldı. Eskiden çok güzel bir oyundu ama artık bayağı batırmış ya. Bayağı değişmiş. Asla benim için bir Brookhaven denmez o yeni haline.
Bu seviyede turda 7 blok yükselecekmiş. Birlikte yediğim şeyin adı kaşık. Kaşık kanka, başka ne var? Bu size 5 puan. <gasps> Kaçtı? 7 blok mu yükselecek? Çatal değil. <gasps> Keşke çöp stick deseydim. Keşke çöp stick deseydim. Ben mal mıyım? Neden çöp stick demedim? Bu arada çöp stick daha çok puan verirdi ya. Keşke çöp stick deseydim ama neyse. Yapacak bir şey yok. Bunlar da beni izliyor kesin. <laughs> Kesin beni izliyor. Nay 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 nay. <laughs> Ay nedense hep gülesim geliyor ya. Bugün çok kötü bir olay yaşadım. Ne yaşadım biliyor musunuz? Dur birazdan söyleyeyim. Eteğimin üstüne, bembeyaz bir eteğimin üstüne şey döküldü. Meyve suyu. Ve çıkmıyor ya. Spiderman 9 blok. Of çıkmıyor arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Nasıl çıkarabilirim? Beyaz bir şeyden lekeyi. Ağlayacağım ya. Zara'dan almıştım, ağlayacağım ya. Daha da yani 2-3 kere giydim. Piyano. Piyano. <laughs> Benim klavyem neden böyle çıkıyor? Piyano değil mi? Ne? Gitar. Gitar yazayım. Piyano böyle yazılmıyor mu oğlum? Ben mi cahilim? Yo, ben asla cahil olamam. <laughs> En yükseğiniz benim, ağlayın. Bella Oyun ailesi bu kadar yüksek olur. Bella Oyun ailesi. Eskilerden kim var? Beni izleyen, Roblox'ta tanıyan. Uykuda yaptığım şey rüya. Rüya. Ay rüyamda sizi Ay 2 dakika kalmış. Ne olur geberin de görsünler. Aslında 11 dakikaya kadar falan çıkabilirim de. Bilmiyorum. Nay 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 nay. Bu videoyu siz kesin yarın izlersiniz. Çünkü ben bunu yarın koyacağım. Bugün tarihlerden 12 Temmuz. Temmuz, 12 Temmuz arkadaşlar. Ama siz bunu yarın falan izlersiniz. 13 Temmuz gibi falan. 14 gibi. 13 gibi. <laughs> Sandalye. San nasıl yazılıyordu? Ananı. <laughs> Küfür etmedim arkadaşlar. Ben küfür etmem asla. Sadece şey dedim ya, ben küfür etmem ki hiçbir zaman. Ben hiçbir zaman küfür etmem. Benim ağzımdan bir kere küfür duyamazsınız mesela. Ben hiçbir zaman küfür etmem. Yağmurlu.
Asla yani arkadaşlar. Yani inanmayın. Ben hayatımda birkaç kereden fazla küfür etmemişimdir. <laughs> Umarım arkadaşlarım bu videoyu izlemez. Çünkü Mayıs. Haziran mı? Haziran mı uzundu? Mayıs mı? Ana, hayır, hayır, hayır. Mayıs, Mayıs, Mayıs. Mayıs. Mayıs yaz. Son anda, son anda, son anda. Ve birinciyiz. Oo, kazandık. Hepinizi çok seviyorum Bella Oyun ailesi. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.